International ile kapatılan atlet Valencia, Türkiye'de Fenerbahçe'de kalmak istediğini söylüyor. Ekvadorlu golcünün Brezilya kulübüyle Temmuz ayında sahneye çıkmak için ön sözleşmesi var. Enner Valencia, yirmi bir Şubat'ta Inter ile bir ön sözleşme imzaladı ve Fenerbahçe ile otuz Haziran'da sona ermesi planlanan sözleşmesinin sonunda Colorado ile Beira oynamak için bir taahhüt imzaladı. Ancak Ekvadorlu golcü, verdiği röportajlarda gelecek sezon burada kalma arzusunu dile getirmeye devam ediyor. Saldırganın ne dediğini size söylemeden önce bu kanala abone olun, bildirim zilini açın ve videoyu beğenin. Şimdi habere geçelim. Enner Valencia şunları söyledi: Fenerbahçe'de kalmak isterim, burada mutluyum. Anlaşmaya bağlı. Kalmayı umuyorum, dedi Valencia. Edinilen bilgiye göre, Şubat ayı sonunda imzalanan anlaşmaya ek olarak Inter ve Enner Valencia, sporcu ile Fenerbahçe arasındaki iyi ilişki nedeniyle anlaşma bilgilerini kamuoyuna açıklamamak için bir sessizlik anlaşması imzaladı. Kısa sürede Ekvadorlu kulübün idollerinden biri oldu ve kaptanlık kol bandını takıyor. Ancak Türkiye'de kalmak istediğine dair açıklamalar, oyuncunun ayrılışıyla ilgili şüpheleri artırıyor. Ön sözleşmeleri bozmanın bir cezası olduğunu belirtmekte fayda var. Taraftar, onun Fenerbahçe'de kalmasını destekliyor musun, istemiyor musun? Bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.